Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Marvel Şampiyonlar Turnuvası'nda Odin'in zırhı eldiven birinci kademeden başlıyoruz ve böyle ilerliyoruz. Maceraya başlamak için bir tane bundan veriyormuşuz. Ayrılırsam veya zaman biterse başlangıç bedeli yeniden ödenmelidir. Tamam hocam. Tamam. Bana fark etmez. Yenerim ben burayı. Nereye gitmem gerekiyor hocam? Ha, 3 bölümlük bir şey mi? Sonda Hela var ama. Tamam, yenerim. Burası kısa sürerse buranın ikinci kısmı varsa orayı da falan da hallederiz. Hani ikinci kısmı yoksa kristal açmaya geçeriz. Bu arada çok yoğun geçti bugün ya. Bugünkü 10. video çekişim olabilir, biliyor musunuz? Harbi 10. olabilir. Sabahın bilmem kaçında çektiğim. Şimdi çekiyorum. Tamam, böyle tek attım. Diğerlerinin Red Guardian'a dalmayacağım çünkü Red Guardian'ı Hela'ya saklamak istiyorum. Hela'ya böyle pat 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 vuralım istiyorum. Buranın hikayesi var mı? Bence yok. O yüzden sordum. Heimdall'a dalacağız ama Heimdall'ın Hela'nın tarafında olması çok garip değil mi? Gerçi bu oyunda hani karakterlerin hikayesi gereği çok bir mantığı olmuyor bu oyunun. Yani şöyle söyleyeyim, hani Thor Thanos'un tarafında falan olabilir, öyle düşünün. Hani böyle hikayeli bölümlerde hikayesinde öyle olmayan, karşınıza hani onun tarafında olan bir düşman bir düşmanmış gibi çıkabiliyor. Zaten çok takılmayın yani, o kadar çok düşman karakter yazabilirler ama hepsini bir takıma koyamazlar yani, o kadar da değil. Tamam, şuradan devam edelim. Devam babuş. Bir 4 yıldızlı boss. Karşısında Red Guardian. Hadi bakalım.
Tamam, vurdum ağzının üstüne. Ama o bir tane vurup canlarımızı eşitledi. O çok güçlü. Çok güçlü, çok güçlü. Yenmem için üçüncüyü doldurmam lazım. Ama o bir yetenek atarsa giderim. Ne olur ne olmaz biriktirmeye çalışsam mı? Hadi lan. Hadi bir umut. Hayır. Tam doldurmuştum ya. Hela senin ben. Hela'nın bir suçu yok. Benim suçum var. İkinciyi atacaktım. Yenecektim. Olacaktı. Bitecekti. Hadi lan. Hiçbirini canlandırmıyorum. <laughs> Canlandırmak zorunda kalırsam canlandırırım da. Bam bam. Pçkuf. Bam. Tamam. Bir tane yetenek atayım. Kanamayla falan birazcık canını götürdüm. Yine Hela kazandı. Tabii normal olarak hani Red Guardian'la yenemedim. Yarısına getirebildim. Hani üçüncüyü atsam yenerdim de. Bununla da bir deneyeyim. Ondan sonra direkt şeye geçeyim. Red Guardian'ı canlandırayım. Onunla tekrar deneyeyim. Olmadı bir daha da canlandırırım. Bir şey olmaz. Tak tak. Bam. Bunun şu şeyi çok vuruyor. Onu kullanacağım. Bam bam. Tüh ya. Bunun ikincisini açsam sağlam %10 canını falan götürürdüm. Şimdi Red Guardian'ı canlandırayım. Ama onunla oynamayayım hemen. Aynen. Red Guardian'ı dirilteyim. Tamam. Kullan diyeyim. Tamam, bunların hiçbirinden yok bende zaten. Şimdi bununla oynayacağım. Aynen. Olmadı bu kaybederse bunu diriltip Red Guardian'la oynayacağım falan filan. Hani dirilt oyna dirilt oyna sistemiyle yapacağım.
Bam bam. Bıçık. Işık. Tamam, beni yendi. Şimdi bunlardan birini canlandıracağım. Çünkü aksi takdirde Hela'yı yenmem imkansız. Hela yani sonuçta. 4 yıldızlı boss 2400 şeyi var yani. Bunu dirilteyim. Aynen, bir tane kullan zaten. 10 tane kullanamıyorsun ki yani. Bununla savaşmayacağım. Red Guardian'la. Devam. Kaybedersem tekrar canlandırıp savaşacağım bu arada. Öbürlerine geçmeyeceğim. Bam bam. Bıçık. Hayır hayır hayır. Anam oyun donma oyun. Sakın oyun sakın. Hayır hayır. Bam bam bam. Bam. Lan. Lan nasıl oldu? Aa. Şimdi ama canlandırma riskine girmeyeyim. Aynen canlandırayım ama Winter Soldier'la oynayayım. Bak ben şunu ne olur ne olmaz canlandırayım sonra kaybederim falan. Yok, hiç gerek yok yani. Bununla da alacağım. Devam diyeceğim. Bir canı kalmış zaten. Onu da tam vuracaktım. Ben vurmadan o vurdu. O yüzden kaybettim. Bam. Anam. <laughs> Hadi be. Bir saniye. Red Guardian'ın %20 canını o kadar alamaz değil mi ya? Hadi bir riske giriyorum. Devam. Hadi bismillah. Böyle full vuracağım. Full vuracağım. Hiç müsaade etmeyeceğim. Müsaade ettiğimde de full blok çakacağım. Blok. Bam. İşte bu kadar ya. Bir başarını da şey yaptık. Müsabaka acemisi şeyini aldık. Tamam, toplayalım şunları.
Oh, burayı da bitirdim. Oy, hele şükür. Bitiremeyeceğim diye çok korktum ya. Böyle bugün bayağı speedrun yaptım. <laughs> Ama gerçek hayatta speedrun. Kızgın kristal alabiliyor mu şu an? 7 tane daha kredi lazımmış. O zaman şuradakilerden farklı bir şey alabiliyor muyum hocam? Mesela bundan değildi. Farklı bir şey yok mu hocam? Şöyle bakarsam. Yok mu? Tamam. Belki bunlardan çıkan bir şeyle şey ettirebilirim, bilmiyorum. Şöyle koyalım. Açalım. Hadi bakalım güzel bir şey. Onu verseydi ne güzel olurdu var ya. Gidip bunu mu veriyorsun ya? Orada Red Skull duruyor. Onu vermiyorsun, bunu veriyorsun ha. Puh. Kristallere geri dön tabi. Ben orada açacağım kristaller var. Burada Odin'in şeyi var da onu en sona saklayacağım. Şöyle aşağıya doğru gelelim. Şuradan iki tane açılmamış varmış. Aç diyelim. Hadi. Daha fazla ekle diyelim. Bir tane daha fazla ekle diyelim. Bir tane daha ekleyemiyoruz zaten. Şunları 4 kristali aç diyerek açalım. Hepsi mi bende olanlardan çıktı ya? Kristallere geri dön diyelim. Hayır, almayacağım. Kapat diyelim. Bakalım şuradan şu an bir şey alabiliyoruz mu? Yok, herhangi bir şey alamıyoruz. O zaman açalım artık Odin'in şeyini. Dıdıf, dıdıf. Dıf dıdıf dıdıf dıdıf. Hadi hadi güzel bir şey, hadi güzel bir şey. Hadi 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 hadi. Senin ben Mario.
Gerçi paketin amacı Mangog almaktı ama neyse. Şampiyonları yükselte gelelim. Mangog'u birazcık yükseltelim. Ve bu videoyu da burada bitirelim. Bakalım Mangog da düşük geldi ha. Yükselt ya, bir şey olmaz. Şöyle yapayım. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Tamam, bu kadar. Seviye yükselt. Kaç oldun hocam? 421. Tamam, yeterli. Abartmaya gerek yok. Rütbesini de yükseltebiliyormuşuz ha. Bir saniye. O zaman şunu da yükseltebiliyoruz mu şu an? Rütbesini. Hadi hocam. Yükseltemiyoruz diye düşünüyorum ben de. Aynen, yükseltemiyoruz. Arkadaşlar o zaman bu videodan bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu beğenseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı gözlerde paylaşabilirsiniz. Yorumlar kısmından fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Ve bye bye.